İnternetin zararlı yönleri. Bilinçli kullanılması halinde büyük bir nimete dönüşen internetin tehlikelerini göz ardı etmeyelim. Vakit kaybı. İnternet üzerinde gereğinden fazla bir şekilde yapılan sörf, insanların sosyal yaşamlarından çaldıkları zaman olarak ortaya çıkar. Makul bir sürenin üzerinde internete giriş yapılmaması gerekmektedir. Zorbalık. Özellikle çocuklar ve gençler arasında yaygın olan ve sosyal medya siteleri üzerinden gerçekleşen zorbalık neticesinde psikolojik sorunlar yaşanmaktadır. Bazı vakalarda ise bu intihara kadar gidebilmektedir. İnternette yararlı sitelerin yanı sıra birçok da zararlı site yer almaktadır. Zararlı web sitelerindeki içerikler sebebiyle özellikle çocukların ruhsal gelişimleri olumsuz bir şekilde etkilenebilir. İnternet üzerinden özellikle sosyal medya sitelerinin de teşvikiyle oynanan oyunlar, kişiyi tembelliğe itebilir ve yapılması gereken işlerin ya geç yapılmasına ya da hiç yapılmamasına sebebiyet verebilir. İnternet üzerinden her ne kadar ülkemizde yasak olsa dahi kolaylıkla kumar ve bahis sitelerine erişim yapılabilmesi ve bunun sonucu olarak da büyük miktarlarda para kaybı aile içi felaketlere sebebiyet verebilir. Bankacılık işlemlerinin de internet üzerinden yapılması sonrası birçok değişik yöntemle şifrelerin ele geçirilmesiyle dolandırıcılık vakaları günden güne artış göstermiştir. Uzun süre internette zaman geçirmek aynı zamanda kişide fiziksel rahatsızlıklara da yol açabilmektedir. İnternet kullanımının artmasıyla birlikte antisosyal kişiliğe sahip bireylerin sayısı da artmaktadır. Bu sebeple tüm hayatınızı internet üzerine kurmayın. İnternet koliklik olarak tabir edilebilen bir tür rahatsızlıkla kişi uyanır uyanmaz internete girip özellikle sosyal medya hesaplarını kontrol etme zorunluluğu hissederek bir internet bağımlılığı yaşanabilir. Uyuşturucu madde bağımlıları gibi bu kişilerin de tedavi olması gerekebilir ve ciddi bir rahatsızlıktır.